Kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere soslu, domates soslu makarna yapacağım. Bir baş soğanımızı ince ince doğradım. Ve iki yemek kaşığı tereyağımızı üzerine koydum. Ve üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı koydum. Şimdi bunların kavrulmasını bekliyoruz. Soğanlarımız kızarıyor. Bir tatlı kaşığı salçamızla üç rendelenmiş domatesimizi tenceremizin içine aldık. Ve üç dört diş sarımsak. Çok gelebilir, azaltabilirsiniz sarımsağı. Ben sarımsağı ezerek dolaba koymuştum. Bunun videosunu da çekmiştim. Ondan koydum şu an. Baharatlarımızı döküyoruz. Ve tuzumuzu da aynı zamanda. Kavrulan sosumuzun içerisine makarnalarımızı döktük. Karıştırıp makarnalarla beraber kavuruyoruz. Kavurmuş olduğumuz makarnamızı içine bir miktar su döküyoruz. Ve pişmeye bekliyoruz. Ve pişmesini bekliyoruz. Soslu makarnamız hazır. Gerçekten tadı çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.